Bu askeri filmde bir grup ve içinde bir tane topal var. Bu grubu komutan koşturuyor ve geri getirtiyor. Yolu yarıladıklarında komutan diyor ki eğer otuz saniye içerisinde burada olmazsanız sizin diyor hepinizi e, burada diyor cezalandırırım diyor. Tabii ki içinde koşanlar var, daha hızlı koşmaya çalışanlar var. Topal tabii ki de geride kalıyor. Ondan sonra gelenlerden sonra diyor ki yirmi saniyeniz var. Eğer gelmezseniz sizi elerim diyor. yirmi saniye içinde o topal da bir şekilde kendini düzeltiyor. Bir şekilde daha hızlı koşmaya çalışıyor, yetişmeye çalışıyor. En arkada kaldığında komutan diyor ki son on saniyen var. Eğer buraya gelmezsen seni değil arkadaşını eleyeceğim diyor.
Bekir Özbey! otuz saniye içinde burada olmazsan arkadaşını Oğuz'u da elerim.
O on saniyeyi nasıl koştuğunu siz tahmin edebiliyor musunuz? O on saniye o koşuşu işte benim karakterimi yansıtıyor burada.
Batuhan bitti. Batuhan kötü düştü. Batuhan devam ediyor.
Bu kadar belliyken ve ben bir arkadaşımın hayatı benim ellerimdeyken ben o denizi bugün ikiye katlar beşe bölerdim. Elimden geleni yapardım.
Cümlem tam boğazımda düğümlendi diyebilirim. Çok kötü düştü. Fazla konsantrasyon işte. İzlerken benim canım acıdı. Artık acıyı geride bırakarak devam ediyor.